Arkadaşlar merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Aklınızdaki kişilere bir niyetlenin bakalım. Şu anki enerjide sizinle ilgili ne yapmayı düşünüyor, ne yapacaklar? Onlara bir bakalım. Aklınızdaki kişiler. Şöyle yaparsam sizler de görebilirsiniz. Yani arkadaşlar aklınızdaki kişi aslında baktığımızda e, sizinle ilgili biraz ikilemlerde birazcık sıkıntılı bir süreçten geçtiğini söyleyebilirim. E, ve burada sizinle ilgili e, geçtiğimiz birli bir hani birli bir süre içinde bir gün bir hafta gibi bir süre içinde e, bir e, hani bir karakter onun kafasını çok fazlasıyla karıştırmış gibi. O şu an bir şeylerle yani uğraşırken sürekli o kişinin de kafası hani sizinle ilgili kafasını karıştırdığından dolayı sürekli o hani o konularla meşgul. Çünkü burada hani kendisini e, hani mevcuttaki işine hani e, odaklamaya çalışsa da e, zihin olarak sürekli sizi düşünen ve burada sizinle ilgili birçok şeyi de kafasında kurgulayan, planlayan bir yapıda. Karşımızdaki kişinin size karşı derin bir sevgisi var. Çok yoğun da bir kıskançlık enerjisi olduğunu söyleyebilirim. Karşımızdaki insan birazcık hani e, geçmişte cesaret cesaretli davranmamış gibi gözükse de burada sıkıntılar da fazlasıyla yaşanmış gibi. Araya üçüncü kişiler sokmuş, kendi e, durumunda sürekli böyle gitgeller yaşatmış size. Ama şu anda baktığımda da e, hem onun aileyle ilgili sıkıntısı var, hem işiyle ilgili sıkıntısı var, hem de sizinle ilgili sıkıntı içinde. Ve burada bir arayış içinde, bir yön yol arayışı içinde. Uzaklık mesafesini de anlatıyor burada. Ya aranızda yol mesafesi var bu kişiyle uzak hani mesafe, görüşmeyle ilgili sıkıntı yaşanıyor. Ya da sizin artık ondan tamamen uzaklaştığınızı, sizinle ilgili e, soğuk enerjiye geçtiğinizi ve burada nasıl hani e, davranacağı konusunda bil, hani yön bilmediğini gösterdi. Burada şöyle diyor. E, seninle ilgili bir buluşma, bir görüşme isteği içinde ama burada daha çok böyle karşımızdaki insan e, öfkeli, çok öfkeli, çok kızgın bir enerjide. Birli vadeden beri de sürekli böyle kafasında kuruntular yaparak ilerleyen bir yapıda. Kendisini çok yoğun bir şekilde kapatmış bir enerjide. Şu anda diyor ki kimseyle görüşmek istemiyorum. Senin hakkında da şu an kimseyle e, diyalog içine girmek istemiyorum. Şu an baktığımızda karşımızdaki insan birazcık hani ikilemler ve dengesizlikler yaşatsa da aslında burada e, en doğru hani e, bilginin kendi içindeki bir hani e, ses olduğunu biliyor ve burada diyor ki ben sana çok yanlışlar yaptım. Senin bu şekilde sırtını dönmen, soğuk enerjiye geçmen de haklısın dedi burada. Aklınızdaki kişiler. Devam edelim.
Aklınızdaki kişiler bakalım şu anki enerjide nasıl bir ilerleme yapacaklar. Birazcık burada e, aklınızdaki kişi hem öfkeli hem de kızgın olarak devam edecek gibi ve burada yeni başlangıç için aslında hani istiyor sizinle yeni başlama enerjisinde yeni başlangıç olsun. Ama burada hani bazı konularda da kafası çok karışmış, ne yapacağını bilmeyen de bir yapıda. Aslında burada sizin sizi hem kaybet, kaybetmek istemeyen bir yapıda hem de diyor ki fazla da hani harekete geçmeyeyim ben burada, hani belirli bir e, döngüde durayım diyen bir yapısı var. Aklınızdaki kişinin evet burada bazı konulardan dolayı, laf sözden dolayı kafası çok karışmış gibi gözüküyor ve bunu yakın çevresi sürekli e, onun onun hayatını karıştırmayla uğraşan böyle bir e, süreç içinde ve burada sürekli gelgitler yaşanıyor onun hayatına. Sürekli böyle sıkıntılar yaşanıyor. O kendi iç dünyasında aşamadığı, anlatamadığı, kimseyle e, konuşamadığı, paylaşamadığı sorunları var. Ve bunlar da e, şu an katlanarak devam ediyor. Kişi aslında burada hani siz olmadan bir kere bir boşluğa düşmüş ve şu an tekrar bir boşluk enerjisinde ilerliyor gibi gözüküyor. Ve burada ciddi anlamda sıkıntılar yaşayan, yaşayan bir enerji olarak gözüküyor. Biraz sıkıntılı bir süreci var ama bu sıkıntılı süreci kendi e, durumuyla düzeltebileceğini biliyor. Kendi alacağı kararlar kararlar doğrultusunda düzeltebileceğini biliyor. Ama şu an için onu yapmak için doğru zamanlama değil gibi, daha çok cesaret eksikliği var gibi gözüküyor aklınızdaki kişide. Üzerine de ezan okundu arkadaşlar. Bazı konular sizin hayrınıza olacak diyebiliriz. Aklınızdaki kişileri tekrardan soralım. Anlık enerjide durumun nedir? Yani şöyle, bu kişinin kafasını çok yoğun bir şekilde karıştırmışlar ve burada aslında yapacağı konularla ilgili daha çok böyle yapamadığı durumlara hani odaklanmış bir karakter ve sizinle ilgili baktığımızda yoğun bir şekilde düşüncesi olduğunu gösterdi. Hem maddi zorluklarla uğraşan bir döngüde ama bir yandan da karşımızdaki insanın sürekli fikir değiştirdiği ve burada sevgi, aşk konusunda da sürekli böyle huzursuz bir enerjide olduğunu gösterdi. Hem onun aileyle ilgili sorunları vardı hem de sizinle ilgili fazlasıyla sorunlar yaşayan bir döngüde. Kafası çok karışık, ne yapacağını bilmediği bir süreçte, kayıp enerjisinin çok olduğu bir süreçten geçiyor. Onun hayatında bir şeyler sonlanacak, onun hayatında bir şeylerin bitmesi gerekiyor. O artık Hayatında çıkarması gereken her konuyu e, geçmişte bırakmaya niyetlenmiş ama bunu daha çok kendi hayatını şekle sokmak için e, yapacak gibi gözüküyor. E, ve bunun e, hani hükümetle ilgili, aileyle ilgili, ne bileyim e, mahkeme, hani, sağlık, yani devlet kapısıyla ilgili bir beklentisi var. Bunun da hani başaramadığı için de oldukça öfkeli olarak gözüküyor. Ve burada hani şöyle, geçmişte size karşı bile isteye sizin kalbinizi kırdığı için, sizi acıt hani kalbinizi acıttığı için, ruhunuzu e, sıkıntıya soktuğu için, kendinizi hani oldukça sıkıntıda tuttuğunuz için bu kişi aslında birçok şeyde böyle şu an bedel ödüyor gibi gözüküyor. Eee, başına gelen her türlü olumsuzlukta da sana karşı yapmış olduğu hataların farkındalığına uyanış yapmış gibi gözüküyor. Burada şöyle, belki hani o şu an özgür olabilir, belki hani rahatına, konforuna düşkün olabilir ama diyor ki kendimi o kadar çok çaresiz ve çıkmazlı hissediyorum ki hani yol yön arayışı içindeyim ama duydukları, senin, senin hakkında duydukları ya da öğrendikleri de onun hoşuna gitmemiş gibi ama bu duygula, duyduğu konular onun duygu karışıklığına neden olmuş gibi. Duyduğu konular nedir diye sorduğumda şöyle, birisi sizin hakkınızda ona hani birazcık olumsuz davranmış, olumsuz söyleşilerde bulunmuş ve burada gördüğüm kadarıyla e, kişi aslında hani sizle e, olursa sanki sıkıntılar yaşayacağını, sıkıntıların katlanarak artacağını söylemiş gibi. Onun kafasını çok karıştırmış ve burada baktığımızda karşımızdaki insanın ikileme düşmesine neden olmuş gibi gözüküyor. Daha çok burada hani kişinin e, zaten kararsız ilerleyen bir döngüsü olduğu için burada şu anda baktığımızda da kişi kendisini kapatmış olarak gözüküyor. Çünkü burada aile engeli, e, zaten e, yoğun bir şekilde çevre engeline takılan e, böyle bir döngüdeydiniz ve buradaki süreç hala devam ediyor gibi de gözüküyor. Ve burada gördüğüm kadarıyla o çevresindeki insanlardan kurtulmaya niyetlenmiş ama e, onun çevresindeki insanlar, onun ailesindeki uğraşlar, onun e, yakın e, dostlarıyla birlikte uğraşları bir türlü bitmeyecek gibi gözüküyor. Çünkü aslında şöyle, o hani onlardan uzaklaşmaya çalıştıkça e, onun çevresindeki insanlar ona o kadar yaklaşmaya çalışıyor ve bu birileriyle hani bir kalıcı bir vedalaşma yaşayacak. Onun kendi e, durumunda, kendi e, ailesinde ani bir kayıp yaşanabilir. Ne bileyim hani Allah korusun e, bir ölüm ya da e, bir vedalaşma artık hani görüşmeme gibi e, bir durum yani olacak o burada ve bu kişi daha çok bir boşluk enerjisine düşecek ve burada yoğun bir şekilde sıkıntılı bir süreç başlayacak onun hayatında. E, önümüzdeki ikili vade belki ikinci ay olabilir bu ya da iki hafta sonraki bir süreçte onun için ciddi anlamda sıkıntılı ve endişeli, kaygılı bir döngü başlayacak ve burada Daha çok böyle sanki hani sizin eksikliğinizi hissederek ilerleyecek ve burada diyecek ki keşke sen benim yanımda olsaydın, sen bana destek olsaydın ya da ben hani sana yapmış olduğum hani hataları e, fazlasıyla misliyle, misliyle ödüyorum ama keşke sen benim hani hayatımın bir merkezinde olsaydın. Kendisini çok yalnız hissedeceği bir döngü dilimi olacak ve burada gördüğüm kadarıyla peş peşe kayıplar var. Hem maddi hem manevi kayıplar yaşayacak gibi gözüküyor karşımızdaki insan. Çünkü burada gerçekten de böyle büyük bir e, olumsuzluk çıktı ve bu olumsuzlukla birlikte de birazcık hani gitgeller yaşanacak gibi gözüküyor. E, bu kişinin kopmayan bir bağ- bağı var. Hani bir bağımlılık çalıştırıyor. Bu bağımlılık ya böyle bir kendi iç dünyasında e, alkol, madde herhangi böyle bir bağımlılıktır. Ya da bu kişinin aileye bağımlılığı vardır ya da evlidir ya da herhangi bir bitmemiş bir ilişkisi vardır. O bağımlılıklarından dolayı da kopamayan bir döngüde olduğu için de sürekli fikir değiştirerek ilerliyor. Ama çözüm odaklı değil de daha çok böyle sorunları kapatarak böyle kendine alan açıyor. Çünkü çok boğulmuş, nefes almaya ihtiyacı varmış gibi gözükse de e, kendi hayatını temizlemediği süreçte bu kişi e, sağlam bir şekilde hani e, somutta e, nefes alarak ilerleyecek gibi de gözükmüyor. Aklınızdaki kişi çok yoğun bir boşluk içinde aklınızdaki kişi. Çok böyle derin bir üzüntü, keder içinde. Burada yeni bir başlangıç isteği içinde ama burada net bir şekilde de bunu yapamadığı için de bayağı böyle bir e, üzgün diyeceğim burada. Aslında sizi kendisine bu dönem çok yakın hissediyor. Aslında şöyle seninle konuşmaya çok ihtiyacı var ama bunu bir türlü netleştiremeyen bir yapıda. Şöyle onun kafasında sürekli kuruntular, sürekli böyle sıkıntılar yaşadığı bir döngü içinde ve burada gördüğüm kadarıyla kişi sizinle ilgili iki kere şans yakalama yani niyetli, iki kere şans yakalamaya niyetli ama bu ikisini de başarılı olacak gibi gözükmüyor. Daha çok karşımızdaki insan e, hep böyle olumsuzluklarda ve burada kendisini başarısızlığa iten bir enerjide. Düşünce olarak sürekli bir başarısızlıkta olarak gözüküyor. Çok derin bir kederi var. Çok derin bir üzüntüsü var. Bu derin keder, üzüntü onlarda bir şeyin e, ve hani onda bir şeyin vedalaşmasıyla son bulacak gibi. Belki şu an bir hastalıkla uğraşan e, aile bireylerinden birisinin hastalığı, hastalığıyla uğraşıyor ya da e, ciddi maddi kayıplar veriyor. O şu an oldukça sorunlu bir süreçten geçiyor. E, kendisini toplum içinde de hani soyutlamış gibi gözüküyor. Toplum içinde de kesinlikle hani böyle hiçbir e, toplum içinde de bulunmak istemiyor bu dönem. E, ve burada hani kendisini böyle oldukça izdivaya çekmiş ve burada hani Yapamadıklarıyla hani yaptıkları arasında e, dolu dolu böyle o e, süreci e, teraziliyor. Ama deseniz ki hani ne ne karar vermiş, boşluk enerjisinde terazilese de e, düşünse de bir boşluktan hani başka bir e, noktada ilerleyemeyen bir döngüsü var. Çok hani kafasında kuran bir karakter. O kadar çok kafasında kuruyor ki bu kişi daha çok böyle kuruntularıyla ilerleyen bir enerji diliminde. Ama sizi çok gerçekten derin bir şekilde size karşı bağlılık, sevgisinin olduğunu söyleyebilirim. Kişi ne kadar hani sizden uzak dursa da, ne kadar sizle iletişimi geçemese de belki aranızda kalıcı böyle sorunlar yaşandı, büyük sıkıntılar, hani söylenmemesi gereken acı sözler söylendi. Ama burada diyor ki ben hani e, evet burada sıkıntı yaşadım. Çok yoğun bir şekilde sorunlar yaşadım. E, kendimi hani bu ilişki içinde çok yıprattım. Seni de yıprattım ama ben sana hala bağlıyım diyor burada. E, ve benim kalbim e, hala sana e, bağlı ve benim hala sana karşı sadakatim tam net diyor ve burada uzun zamandan beri ayrı olanlar için de geçerli burası arkadaşlar. Diyor ki burada hani ne kadar biz konuşmasak da, ne kadar görüşmesek de, yan yana gelmesek de ben sana çok bağlıyım ve ben senden kopacağımı asla düşünmüyorum dedi. Ve burada aslında seninle hani e, böyle e, tekrar böyle hani seninle birlikte olmak için yollar arıyor ama burada şöyle bir durum var. Arada bir negatif enerji var. Ya nazara çok geldiniz ya da burada bir negatiflik çalıştı. Bu yüzden de hani birazcık duaya ihtiyaç var gibi gözüküyor. Ve burada diyor ki kapıların açılması, e, istenen boyuta gelmeniz için sizin duaya ihtiyacınız var arkadaşlar. Çünkü burada gördüğüm kadarıyla kişi o kadar çok kendini kapatmış sürekli böyle kuruntular içinde. Bu kuruntulu süreç size de yansımış. Siz de artık kuruntu yapıyorsunuz kendinizce. Sizin de artık hani yaşam alanınızda eskisi kadar böyle hani e, e, rahat ve ferah değil. Sizler de sürekli sıkıntıyı böyle hani katlayarak ilerleyen bir döngüdesiniz ve burada gördüğüm kadarıyla da sevginizin çok olduğu ama burada aşk yaşamak yerine ayrı noktalarda ilerlemeyi hani tercih ediyor gibisiniz. Bu da sizde gerçekten öfkeye neden oluyor. Özellikle dişiller gerçekten çok kızgınlar. Hani aşk yaşayamadıkları için, kendilerini geri çektikleri için, hani o kişilere hasret kaldıkları için, konuşma noktasında kendilerini kapattıkları için çok kızgınlar ve burada diyor ki hani her hamleyi denedim, her şeyi yaptım ama ben hiçbir şekilde sana böyle kendimi ispatlayamadım. Burada bazı konularda demek ki kendinizi ispatlamanız gerekiyormuş. Onu da beklemiş aklınızdaki kişiler ama burada olmamış. Karşılıklı bir şekilde bir görüşme sağlanacak burada. Olası gelecekte burada bir yakınlaşmanız olacak sizin ve burada E, daha çok böyle tamamlanmayla ilgili konuşmalar gerçekleşecek. Ama bu tamamlanmayla ilgili konuşmalar bu evlilik olarak gözükmüyor arkadaşlar. Daha çok ilişkiye devam mı etsin, bitsin mi gibi. Burada ilişki içinde bir karar aldığınız bir dönem olacak. Burada artık bir kararlı bir şekilde ilerleme olacak. Burada tamam ya da devam diyeceğiniz bir döngü dilimi içindesiniz ve şöyle her iki tarafta şöyle bir enerji içinde diyor ki aynı şeyin tekrarını artık istemiyorum hayatımda. Sen eğer benim hayatıma geleceksen bana bir şeyleri tekrar tekrar aynı konuda ya, yani yaşatacaksan gelme. Ben zaten şu an sensizliğe kendimi alıştırdım. Benim tekrar döngümü e, sıkıntıya sokma. Ben burada seninle e, hak ettiğim döngüde yaşamak istiyorum ve bir daha sorun yaşamak istemiyorum diyen tarafsınız. Ve burada karşımızdaki kişi de diyor ki güven konusuyla ilgili sıkıntısı var. Denge sorun, sorunuyla sıkıntısı var. Çünkü bu geçmişinde sürekli aldatılmış bir insan olarak çıkıyor ya da kandırılmış bir insan ya da kullanılmış bir insan. Çok üzü, hani üzücü burası. O herkesi aynı kefeye koyuyor. E, bu yüzden de hani e, e, hani var olan sevginin de kıymetini bilemiyor bu yüzden arkadaşlar. Öyle gözüküyor. Devam edelim. Olası gelecekte neler yaşanabilir, neler mümkün? Tamamlanmak adına size bir adımla gelecek bir enerji dilimi söz konusu. Ee, evet burada sizi gerçekten çok seven, çok hani değer veren ve burada sizinle bütünleşmek isteyen bir enerjide. Ee, kişinin daha çok böyle geçmişte e, yapmış olduğu tavırlar hani hoş olmadığını o da farkında. Ama burada hala onun kafası çok karışık. Hala gitgelleri çok fazlasıyla yüksek. Ama sevgisinde çok yoğun olduğunu söyleyebilirim. Kişi buradan e, kendi iç dünyasında hani sürekli kuruntu yaptığı için e, aşk hayatınızda da hani e, bu yansıyor. Hani ilişki varken de bu şekilde ilerlemiş. Kişi sürekli böyle bir şüphe içinde ilerliyor. Sürekli böyle bir şüpheyle yaklaşıyor ve burada sürekli gelgitlerle yaşayan bir karakter. Ve burada şöyle geçmişten getirdiği çok büyük karmaları var bu kişinin. Çok büyük karmalar yaşıyor geçmişten geçirdiği ve bunları bunlarla vedalaşması lazım. Bu vedalaşmayı da e, onun uyana hani o uyanamıyor. Onun da hani e, sizler uyandırabilirsiniz. Çünkü onun aslında size karşı sevgisi var. Sadece onun karakter olarak davranış şekli bu şekilde. Ama sizinle bütünleşmek istiyor. Sizinle aslında aradaki sorunları hani kaldırmak istiyor. Fakat böyle şöyle diyor burada. Ya ben bu sorunları kaldırayım. Bu sorunlardan biz vedalaşalım. Biz bu sorunlarla kurtulalım. Ama e, ilişkide benim dediklerim olsun. Hani ben liderliğimi hani elimden kaptırmayayım. E, sen de benim her söylediğime boyun eğ. Hani ben ne diyorsam ona e, boyun eğ diyen bir karakter. Ve burada aslında şöyle yakın bir süreçte hani burada yaklaşık ikili vade belki iki aylık bir yani geçtiğimiz iki aylık bir dönem içinde iki ay, iki gün, iki hafta gibi bir süre içinde Bu kişi sizi hayatından kalıcı bir şekilde çıkarabileceğini düşünmüş. Hani demiş ki ya ben burada seni hayatımdan kalıcı bir şekilde çıkarmalıyım. Yani öyle bir yansıtma olmuş burada. Sinir anı ya da öfke anı ya da ne bileyim hani e, o şekilde iyi olacağını düşünmüş. Şimdi bu kişi yoğun bir şekilde pişman, diyor ki ya ben ne yaptım? Kişiye o kadar ağır şeyler söyledim. Ben şimdi onu nasıl gerisin geri getireceğim, hayatımın merkezine koyacağım dedi. Ve burada sizin de başkasını tercih edebileceğinizi de düşünerek yoğun bir şekilde de korku çalıştırıyor. Ama size karşı çok büyük bir özlemi, sevgisi var. Ve burada şöyle, onun kendi yani şöyle onun kendi aileyle ilgili, yakın çevreyle ilgili, özellikle varsa kardeş, akraba, ne bileyim hani yakın dostlar, onlarla ilgili sürekli kuruntular yapıyor. O zaten birazcık mutsuz bir e, süreçten geçmiş. Bu mutsuzluk da zaten size bulmuş gibi gözüküyor. Ve şu an baktığımızda kişi evet hani e, hala e, mutsuz. Çünkü bir dönem onun hayatında çok hani mutluluk yaşamış sizinle birlikte. Şu an baktığımızda onun hayatında bir mutluluk olmadığı için diyor ki burada boşluk enerjisindeyim. İki kere boşluğa düştüm. Önceden demişti ya, bu iki kere boşluk sizden öncesi ve sonrasını anlatıyor. Diyor ki sen olmadan önceki süreçte ben boşluk enerjisindeydim. Çok derin bir boşluk içindeydim. Ben burada hani boşluk içinde ilerliyordum. Sen hayatıma geldin. Ben burada sevgiyi, aşkı, e, güzellikleri tattım. Seninle birlikte güven konusunu kendime aşıladım. Benim hani beni de sevebilecek insanların var olduğunu inandırdım. Şimdi sen gittin, ben tekrar boşluğa düştüm. Bu boşluk enerjisi senin hani eksikliğinle oluştu ve ben seni tekrar hayatıma dahil etmek istiyorum dedi. Çünkü burada sen olmadan çok derin bir keder içinde bu kişi. Rüyalarında da sizi görüyor diyebilirim. Ama bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Bu kişi e, sizlerle ilgili ya olumlama yapıyor ya da bir e, bil, yani bildiği bir insandan yardım alabilir. Hani burada bir e, hani sizinle ilgili bir çalışma yapabilecek bir kesimde var, bilginiz olsun. Şimdi sonuçlandıracağım arkadaşlar. Aklınızdaki kişiler en yakın zamana niyet ediyorum. Sonuç olarak ne söyleyeceksin? Diyor ki burada hani benim sana bir şeyler söylemek için hani bir şeyleri düzeltmem gerekiyor. Sana karşı söyleyebileceğim tek şey benim senin gerçekten derin bir sevgim olduğu, derin bir bağlılık ve tutkum olduğu. E, ve ben burada seni gerçekten bekleyen tarafım, seninle mutlu olmak isteyen e, kişiyim. E, seni çok seviyorum. Sana karşı çok yoğun bir e, bağlılık duygum var ve ben burada hani bazı konulardan dolayı geçmişte sana hak ettiğin adımları değil de hak etmediğin adımlarla ilerledim. Ben bunun farkındayım ama ben burada seninle bir, bir görüşmek, bir konuşma isteği içindeyim. Ve ben bunu yapar, yaparken de kendimi hani sana e, inandırarak ilerlemeliyim burada. Çünkü bazı konularda sizin ona karşı güveniniz gittiğini düşünüyor. Ve burada bir telefon görüşmesi ve burada bir yolculuktan yolculuk yaparak gelecek böyle bir enerji dilimi söz konusu.
Yani bu yolculuk yapma e, hani e, süresi şöyle arkadaşlar. Sizin bulunduğunuz yere, hani kişi sizin bulunduğunuz yere gelmek istiyor. E, belki iş yeriniz, belki hani e, sürekli görüştüğünüz bir yer ve burada sizinle tekrardan hani e, hani ilişkiyi düzeltebileceğini düşünen bir yapıda ve burada e, bu da gerçekleşecek gibi gözüküyor. Yani bu süreç hani e, yani bu da birli vadeyi veriyor. Birli vadelerde bir buluşma yakalanacak gibi gözüküyor bu fırsat hani sunulacak size, bu fır, bu fırsatı da yakalayacak hani kesim çok fazla. E, düşüncelerinde evet hani sizinle tekrardan mutlu olmak isteyen bir enerjisi var. Çünkü diyor ki çok hani pişmanlık enerjisinin çok hani derin bir şekilde hani olduğunu gösteriyor. Ve burada gördüğüm kadarıyla e, sizinle ilgili bunun kafasını karıştıran kişilerin de e, olası gelecekte hani bu e, söyle, söyleyenlerin sizi çekemeyen insanlar olduğunu, sizin için hani kötü konuşanların sizin ilişkinizi istemeyen kişiler olduğunu da uyanışını yaşayacak gibi gözüküyor. Aklınızdaki kişi şöyle diyor ki hani seninle bütünleşmeye hazırım. Sen beni istersen tekrardan hani e, net bir şekilde birleşebiliriz ve ben bunu topluma duyuracağım. Hani seni istemeyen herkese ben bunu duyuracağım. Artık gizli saklı ilerlemek istemiyorum dedi ve ben burada hani seninle birlikte bir şeyleri başarabileceğime inanıyorum dedi. Çünkü boşluk enerjisinde kaldıkça sürekli kuruntular yaptığını gösterdi. Ve burada şöyle kendisini şartlandıran bir yapısı var ama bu kişi sürekli de sizi takip ediyor. Burada hani başka hesaplarla takip etme ihtimali de yüksek arkadaşlar. Ve burada şöyle e, sizin içinizdeki sevginin masum olduğunu ve burada size karşı yapılan durumların da yanlış olduğunu farkında. Ve e, burada diyor ki hani ben seninle e, bir konuşma yaptıktan sonra seni tekrar hayatıma dahil edeceğim. Bir de şöyle bir durum var. E, o kişi sizin sevginize çok güveniyor. Diyor ki yani sen beni gerçekten seven tarafsın. Sen bana karşı e, merhamet duygunu asla yok etmeyen karaktersin. Kimse beni sevmese bile sen beni hep sevdin. Yanlışımda e, ya da hatalarımda hep arkamda durdun. Bu sefer de benim hani bu yanlışımda da arkamda duracağını, beni sarıp sarmalayacağını biliyorum dedi. Ve burada hani senin anaç, koruyan, kollayıcı e, kişiliğinin de farkındalığına varıyor gibi gözüküyor. Ve ben burada tekrar bir barışma, tekrar bir görüşme, bir kavuşmayı gördüm arkadaşlar birli vadelerde. E, aklınızdaki kişi size doğru net bir şekilde gelecek. Fakat burada eğer arada üçüncü kişiler varsa, bu kişi evliyse ya da bu kişinin kopması gereken bir durum varsa bu süreç biraz daha uzayacak gibi gözüküyor. Çünkü karşısındaki kişi e, hani hem ona e, hem de size hem de onun yakın çevresine e, olumsuz şekilde ilerleyecek gibi gözüküyor. Üçlü olan durumlarda hani e, engel olan durumlar değil arkadaşlar. Burası sadece ilişkisi olan, evli olan taraf eğer üçüncü bir kişi varsa.
E, diyor ki onun ekseninde biraz daha duracak. O biraz daha hani o kişiyle uğraşacak gibi. Ondan sonraki süreçte özgürleşerek yanınıza gelmek istiyor. Bu süreçte de baya baya böyle bir kendisini kapatacak bir döngüsü var bunun. Çünkü diyor ki hem seni korumak adına hem de e, kendi e, yani kendi çıkarlarımı korumak adına ben biraz daha uzaklaşacağım dedi burada aklınızdaki kişi. Çünkü üçlü durumlarla ilgili bekleme süresi ama üçlü durum olmadığı süreçte de hızlı bir şekilde de görüşme olarak geliyor ve burada aslında karşılıklı bir şekilde konuşarak bir şeylerin e, farkındalığını arttırarak ilerleme gibi durumlar söz konusu. Ve burada şöyle de bir durum var. E, size karşı da e, gelir, gelirken de bir hediyeleşme ya da böyle bir e, sürprize de gelebilir gibi gözüküyor ve burada e, yani şöyle uzun zamandan beri eğer görüşmediyseniz ya da burada hani hiç görüşmediyseniz bu kişiyle e, uzun zamandan beri görüşülmeyen kişiler bir görüşme e, sayesinde e, aslında ilişkinin e, şöyle hani bu ilişkinin verimli olduğunu, görüşemedikleri için bu sorunlar yaşandığını e, böyle yani e, düşünerek ilerleyecekler. Eğer e, ilişkide hani duran duran bir enerji enerji vardı. Hani hiç belki yüz yüze gelemediniz. Bu da hani şöyle diyor. İlişkide hiç yüz yüze gelinmediği için burada sorunlar hani fazlasıyla ilerlemiş gibi gözüküyor. Ama burada bir araya geldikten sonra çözülecek gibi durdu arkadaşlar. Eee, anladığım kadarıyla olası gelecekte eee, aklınızdaki kişiyle siz tekrar bir araya gelerek bir görüşme sağlayacaksınız ve o hani o görüşmeden sonra kişi zaten size hakkınız olan her şeyi sunacak gibi. Geçmişte siz olmadan o zaten çok yalnızmış, o kendisini kapatarak ilerlemiş. Eee, siz olma, siz onun hayatına girdikten sonra hayatına onun dokunuşlar eee, yaparak ilerlemişsiniz ve o eee, sevgiyi, eee, merhameti, sıcaklığı, saygıyı sizde görmüş ve şu an tekrar bir boşluk içinde tekrardan sizin sevginizi, sizin merhametinizi, sizin ona sahip çıkmanızı bekliyor gibi gözüküyor. Umarım her şey hayırlısı olur sizin için. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere.